Merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığımızın hazırladığı örnek sorulardan ikincisini sizlerle birlikte Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin sorularını çözüyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru. Bu söz aşağıdaki ayetlerden hangisi ile ortak bir mesaj içermez? Söze bakalım. Çoğu insan zekaya inanır. Ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir. Aziz Sancar. Tekrar soru kökümüze bakalım. Ne diyor? Bu söz aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ortak bir mesaj içermez? Sözün geneline baktığımızda arkadaşlar asıl verdiği mesaj burada nedir? Emekin olduğunu görüyoruz. A şıkkına bakalım. Bilsin ki insan ancak çabasının sonucunu elde eder. Çaba bildiğiniz gibi emek ile eş anlamlı bir kelime. Yani ne olabilir? Ortak bir mesaj içerebilir. B şıkkına bakalım. Erkeklerin de çalıştıklarından nasipleri vardır. Kadınların da çalıştıklarından nasipleri vardır. Burada da yine çalışmanın ve çabanın sonucunda bir nasip, yani emeğimizin karşılığından bahsediyor. Bu ayet de yukarıdaki sözle ortak bir mesaj içerir. C şıkkına bakalım. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve dünyadan da nasibini unutma. C şıkkından da ilk olarak şu ayetin bu kısmından neyi anlıyoruz arkadaşlar? Ahiret yurduna ciddi bir şekilde çalışmamız gerektiğini anlıyoruz. İkinci kısmından ise V'den sonraki kısmından ise neyi anlıyoruz? Dünyadan da nasibini unutma. Yani dünyada da ne yapmamız gerekiyor? Dünya içinde bazı çalışmalarımızın olmasını gerekiyor. D şıkkına bakalım. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkıdaki ayetler arkadaşlar yukarıdaki metinle, yukarıdaki söz ile ortak bir mesaj içerdiğini anladık. D şıkkımız kaldı. D şıkkına bakalım. Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın üretip yayan Rabbinize itaatsizlikten sakının. Burada Rabbimizin bizi bir eşten yarattığını, daha sonra erkek ve kadınlardan insan ırkının ürediğini ve Rabbimize itaat etmemiz gerektiğini bu şıktan anlıyoruz. Fakat yukarıdaki emek, işte yukarıdaki sözdeki emek, çaba gibi bir ortak mesajı bu D şıkkında göremiyoruz. Ortak bir mesaj içermeyen şıkkımız D şıkkı. Sorumuzun cevabı D.